Herkese tekrardan merhaba. Şu an bir tane kitabın maratonunu yapıyorum ve bu kitap bittiğinde yine bir maraton başlamak istiyorum. Çünkü maratonların tadını aldım tekrardan ve çok hoşuma gitti. Bu yüzden bu maratonu hep birlikte yapalım istiyorum. Bu seferki gibi tek başıma olsun istemiyorum. Hep beraber bir maraton yapalım. Bunun için de daha önce başlatmış olduğum ama devamını getirmediğim bir maraton tercih ettim. Dune serisine başlamıştım. O videoyu da izlemediyseniz aşağıya açıklamalar kısmını bırakırım. Veya sonunda kartlarda çıkacaktır muhtemelen. Dune serisine başlamıştım ama ilk kitabını okuyup sonrasında devamını getirmemiştim. Tek bir maraton videosuyla kalmıştı. Sonra sizlere bir söz verdim. Dedim ki devam kitaplarını bir daha maraton çekeceğim ve o zaman okuyacağız. Ama bu söz hiçbir <laughs> zaman yerine gelmedi ve üzerinden neredeyse 2 yıl geçti. Ve dedim ki artık bu maraton çekilmesi gerekiyor. Bu maratona başlanması gerekiyor. Ben de şu anda 3 tane daha kitabı var devam kitabı olarak. Toplamda o zamanlar 4 kitabı çıkmıştı ve ben 4 kitabını da almıştım. Dedim ki bunları bir maraton olarak yaparız. Sonra ben bunları okurken diğer 2 kitabını sipariş veririm. Onları da ayrıca bir maraton olarak yaparız. Nasıl fikir? Böylece Dune serisini tamamen 3 videoda bitirmiş oluruz. Benim için kolay olur diye umuyorum. Çünkü ikisi ince, gayet ideal gibi görünüyor kitapların. Şimdi devam sıralaması nasıldı şu an hiç hatırlayamadım. Hemen bakayım. Eğer Dune'u o zaman benimle okuduysanız veya şu an başladıysanız <laughs> bu arada pes etmeyin çünkü Dune öyle en başta gerçekten anlamadığınız sandığınız bir kitap olabiliyor. O videoda da söylemiştim, belirli bir sayfa var. O sayfaya kadar ben hiçbir şey anlamadım herhalde diye okuyup sonra aslında anlamışım ya, evet evet diye devam etmiştim. En başlarda hiçbir şey anlaşılmadığı düşünülerek birazcık sıkabiliyor ama sonra bir anda açılıyor kitap. İlk başlarda birazcık kendinizi sıkmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. 2 yıl geçtiği için ben de o videoyu izleyeceğim. Bazı şeyleri unuttum. Birçok şeyi hatırlıyorum. Malum bir de filmi çıktı. Filmi de çok güzeldi bu arada. Ama filmi sadece ilk kitabın yarısını <laughs> konu alıyor. Bu yüzden neredeyse devamını böyle anılarımı tazeleyerek o videoyu izleyerek anlayacağım. Şu an sıralamayı bulamadım ya. Ben yine de söyleyeyim elimdeki kitapları. Dune Mesih'i, Dune Tanrı İmparatoru ve Dune Çocukları olmak üzere 3 tane kitabı var bende. Bunları devam maraton olarak çekmek istiyorum. Hep beraber bir maraton yapalım. Güzel bir şey olsun. Elinde bu kitaplar olmayan, Dune kitabı olan varsa o da başlayabilir. Hem bizim için bir gaza getirme olur. Bir başlatma serüveni gibi bir şey olur bizim için. Elinde bu kitaplar olanlar varsa da beraber başlayabiliriz. Ben videoyu attığımda siz de okumuş olursunuz ve aa evet ya ben de böyle hissetmiştim diyebilirsiniz. Bence böyle beraber maraton çekmek çok güzel oluyor bu açıdan. Yani hep beraber okuyoruz, sonra ben video atıyorum ve siz şey diyorsunuz aşağıya inip ya evet ben de o sayfalarda çok sinirlenmiştim. Evet ben de işte okurken böyle hissettim. Evet ya sıkıldım ben de falan. Böyle yazıyorsunuz ve benim hoşuma gidiyor. Şimdi maraton toplamda kaç gün olsun diye düşündüm.
Bir kitaba hep beraber okuyacağımız için ben maksimumdan hesaplıyorum gün sayısını. Eğer kendim okuyacak olsaydım bir kitaba 2 gün süre verirdim. Ama hep beraber okuyacağız ve rahat rahat sindire sindire okuyalım. Çünkü bu seri öyle bir seri. Biraz daha sindirmek gerekiyor. Öyle hemen hızlıca başladım hemen bitsin denilebilecek bir seri değil. Bu yüzden kitap başına 4 gün süre verelim. 12 günde 3 kitap bence çok ideal. Hem arada belki biraz sıkılma durumu olur, bir şey olur, başka kitaplara atlarız. Aslında 10 günde çok iyiydi ya. 10 gün mü versek? 10 gün verelim. <laughs> Belki ben edit yaptım, attım derken zaten 12 günü bulur. O yüzden 10 gün veriyorum ben. 3 kitaba 10 gün süre veriyorum. Pazartesi günü başlayacağız. Aşağıya ben yine tarihleri yazarım. Başlangıç ve bitiş tarihini. Ardından da bitiş tarihinden 2 gün sonra da video gelecektir muhtemelen. Bunu editlemesi 2 gün sürer diye düşünüyorum. O zaman çok heyecanlıyım. Maratonda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Bu arada maratona katılacaklar aşağıya katılıyorum. Ben de katılıyorum. İlk kitabıyla başlayacağım veya devam kitaplarıyla başlayacağım. Yazmayı unutmasın. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.